Merhaba arkadaşlar, ben SocialMedia Network kanalından Serhan. Bugün size likeall nokta org sitesinden e, YouTube takipçi arttırma hilesini tanıtacağım. Hemen iz-, izleyin arkadaşlar. Buradan e, giriş bölümüne tıklıyoruz ve kayıt ol bölümüne girip e, bilgilerimizi giriyoruz buraya arkadaşlar. E-posta bölümüne arkadaşlar şifresini bildiğiniz bir e-posta girin ki e, e-mailinize e, onay mesajı, aktivasyon mesajı yolluyor yani arkadaşlar. LikeAll onu kabul ettiğinizi anlayınca hemen sizin hesabınızı otomatik oluşturuyor arkadaşlar. Benim hemen üyeyim, ben giriş yapayım. Şimdi arkadaşlar siz e, YouTube'da takipçinizin olmasını istiyorsanız arkadaşlar kredinizin olması lazım. Benim bayağı kredim var. Kredi kazanmak için arkadaşlar, yani tabii siz üye olduğunuz zaman elli krediniz olacak arkadaşlar. E, o krediyi siz beş yüze çıkarmanız lazım ki e, YouTube kanalınıza ekleyebilirsiniz. Hemen nasıl kazanacağınızı göstereyim. Buradan YouTube'a basıyoruz. YouTube buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Yani takip etme. Yani burada hocam arkadaşlar YouTube subscribe yazar arkadaşlar. Subscribe. Ondan sonra arkadaşlar önümüze böyle bir yer çıkar. YouTube kanalınız üstü açık olacak. Hemen ben e, şu tuşa bastık arkadaşlar. Ve önümüze böyle bir yer çıktı. Yani abone abone ola tıkladık arkadaşlar ve çıktık. on kredi kazandınız. Evet arkadaşlar, siz böyle kredinizi çoğaltıyorsunuz. Ondan sonra ee, çoğalttığınız zaman sitelerin bölümüne gelin arkadaşlar. Site sayfa ekleden kendi kanalınızı ekleyin. Burada nerede? YouTube subscribe seçiyoruz arkadaşlar. Önümüze böyle bir yer çıkacak. Burada arkadaşlar ee, yani kanalınızı nasıl ekleyeceğinizi gösteriyor. Şöyle bir link var arkadaşlar kanalın ana sayfasında. Burayı kopyalayacaksınız. Yani kanala girdiğiniz zaman şöyle bir yer var. Şurayı kopyalayacağız. Kopyalayayım hemen. Kopyala. Yapıştır diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya on yapıyoruz. Burada normalde arkadaşlar isim yazar ya da benim gibi böyle bir şey yazar. Ben daha isim almadım bu kanala. Böyle bir şey çıkacak işte arkadaşlar. Yaptığınız zaman hemen kaydede basıyorsunuz arkadaşlar. Bastığınız zaman hemen e, YouTube kanalınız aktif arkadaşlar. E, benim eklememe gerek yok, kaydetmeme gerek yok arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman kanalınız aktif arkadaşlar ve günlük size ta gelecek takipçi sayısı arkadaşlar on kredi verdiğiniz an şuradan arkadaşlar hemen göstereyim. Burada on kredi verdiğiniz zaman size günlük gelecek takipçi arkadaşlar ellidir. elli yüz arası bir takipçi gelir size günlük arkadaşlar veya daha fazla. Eğer arkadaşlar ee, ben kredi kasamam derseniz ana sayfaya girip kredi satın alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Satın ala tıklayıp arkadaşlar Kredi kartı bölümü burası arkadaşlar. Gösteriyor zaten. Bu fiyat kredi verdiği kredi sayısı arkadaşlar. Ya da kredi kartınız yoksa mobilden al alabilirsiniz arkadaşlar. Burada fiyat aralığı yazıyor. Ondan sonra arkadaşlar bu kadar işte. Evet. Eğer arkadaşlar normalde on kredi kadar veriliyor ama siz on beş, yirmi, yirmi beş kredi vermek isterseniz ben bilemem. Yani çok verdiğiniz zaman günlük elli takipçi yerine iki yüz elli takipçi olur arkadaşlar V I P üyelik alırsanız. Burada V I P üyelik al bölümünden Gold, Silver, Bronze var arkadaşlar. Bir ay bronz elli dolar, altı ay silver iki yüz dolar, on iki aylık gold üç yüz elli dolar. Arkadaşlar ben, e, altı aylık silver almıştım ve bayağı takipçim oldu önceki kanalımda. Ünlü olmuştum arkadaşlar neredeyse. Öyle arkadaşlar. E, bu, e, ekleyeceğiniz falan hepsini gösterdim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu benim kanalım arkadaşlar. Videolarımı göstereyim. Burada hile videoları var arkadaşlar. Tek tek göstereyim böyle. Bunların hepsi yazılı anlatım arkadaşlar. Ben, ee, şimdi sesli anlatımla çekiyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Ee, sitenin altına, e, ya, videonun altına site linki atacağım arkadaşlar. İyi günler.